İyi akşamlar dostlar. on üç Aralık iki bin yirmi üç on sekiz yirmi birde Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş, Borsa İstanbul A Ş duyurusu diye bir haber geldi arkadaşlar. Bakın, yatırımcı bazında tedbir uygulaması. Acaba hangi şirketler? Şimdi baktığımız zaman Borsa İstanbul A Ş piyasasında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesinin beşinci maddesi çerçevesinde Saray Matbaacılık, Kağıtçılık ve Kırtasiyelik Ticaret Sanayi A Ş Samat ve Ekiz Kimya Sanayi ve Ticaret A Ş Ekiz paylarının piyasasında yönergenin altıncı maddesine belirtilen emir ve işlemleri nedeniyle aşağıda adı belirtilen yatırımcı hakkında borsamız pay piyasasına emir ve işleme yönelik on dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinden itibaren bir ay süreyle açığa satış ve kredi işlem yasağı, brüt takas, internetten emir iletim kısıtlanması tedbirleri uygulanacaktır arkadaşlar. Kimmiş bu arkadaşımızın ismi? Hemen bakalım. Fattum Yılmaz arkadaşlar. Fattum Yılmaz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Hangi hisseler tekrarlayalım arkadaşlar? Samat ve Ekiz arkadaşlar. Vardır bir Borsa İstanbul'un arkadaşlar bir bildiği. Zaten ilgili yönergeye göre de bir işlem yaptığına göre yakaladığı bir durum vardır diye düşünüyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. E, amaç da burada küçük yatırımcıyı korumak diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.